Burada oynama şansı buluyoruz. Kendimizi daha iyi geliştiriyoruz. E, fırsatlar tabii A takım gibi değil ama yine de kendimize burada oynama şansı, kendimizi geliştirme imkanı buluyoruz. Takımdaki arkadaşlık çok iyi. Küçüklükten de, küçüklükten beri birlikte oynadığımız arkadaşlar. Aramıza katılanlar oldu tabii ama yine de kısa zamanda birbirimize ısındık. Şu an çok iyi gidiyor her şey. İdman yeni hocamız İbrahim Hoca çok yani çok iyi oldu bizim için. Şu an her şeyden memnunuz. Güzel maç oldu. iki sıfır geri düştük ama yine de pes etmedik. Devam ettik mücadeleye. iki bir yaptık durumu. Sonradan takım arzu, takımın arzusuyla birlikte skoru üç iki yaptık. Son saniyelerde bir tane, bir gol daha yedik. Sağlık olsun, üç üç bitti maç. Güzeldi. Güzel tecrübe oldu bizim için yine.
Çok güzel geçti. Güzel mücadele ettik. Takım olarak da iyiydik. Bundan sonra daha iyi yerlere geleceğimize inanıyorum. İnşallah daha güzel olacak. Ligdeki yerimiz için bence ilk ona girebileceğimize inanıyorum. iki sıfırdan üç iki, üç ikiye geldik. Son saniyelerde yine gol yedik. Yani her şeyin iyi olacağına inanıyorum.
Ee, şöyle biz normalde e, on dokuz takımımızı hazırlarken, yani bu sene başında bütün takımlarımızı e, ilk etapta e, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on dokuz e, gelişim liglerinde e, katılacak takımlarımızı oluşturmaya çalıştık. Onları oluştururken bir anda rezerv lig e, çok kısa sürede ortaya çıktı. Bu anlamda biz yani altyapının şeyinde ol, olacağını düşünmüyorduk. Sonuçta oradaki Kulüpler Birliği'nde bu karar çıktığı zaman federasyonda şöyle söylendi. E, profesyonel takım otuz beş kişiden oluşacak. Orada kadroya giremeyenlerden oluşacak bir takım ertesi gün e, rezerv lig adı altında oynayacak. Tabii e, Hatayspor'un temsiliyeti ve prestij, prestijini düşünerek de biz şimdi otuz beş kişilik profesyonel takım kadromuz yok. Yani yirmi dört yirmi beş kişilik kadro var. Oradan bir rezerv takım çıkmaz. Biz de e, şöyle düşündük. U on dokuz ligi başlayana kadar U on dokuzda mücadele edelim. Bu süre zarfında da bizim rezerv takımını oluşturalım. Tabii burada dediğim gibi Hatayspor'un temsiliyeti ve prestiji en önemlisi, ama daha da önemli olan şey Hatayspor'a futbolcu yetiştirmek. Eğer biz bu süreçte rezerv lig sayesinde Hatayspor'a birkaç futbolcu atabilirsek çok mutlu oluruz. Çocuklar biliyorsunuz şu anki on dokuz takımımız geçen sene on yedi takım ve Türkiye Şampiyonası'na katılmıştı. Ee, Galatasaray'a üç iki elenmiştik. Ee, çok şanssız bir şekilde iyice de mücadele etmiştik. Şu an on dokuz takımımız geçen yılın on yedi takımı. Tabii on dokuzdan kalan birkaç arkadaşımız var iki bin dörtlü.
E, ve genelde e, şu an iki bin dörtlü birkaç oyuncu var. iki bin üçlü tercih hakkımız var. Diğerleri hep iki bin beşli. Trabzonspor e, rezerv takımı hep iki bin iki ve iki bin üçlü. Yani e, şey olarak daha deneyimli e, futbolculardan oluşuyor. Bizim çocuklar da biraz heyecanlıydı. Ama hiçbir zaman maçı bırakmadılar. Geriye düştüler. E, mücadelelerine devam ettiler. Öne geçtiler ama seksen beşinci dakikada şanssız bir şekilde ikinci sarı karttan stoperimiz atıldı. E, stoperimiz olsaydı o son saniye golünü de yemezdik. Yani o bölgede o topu e, kesebileceğini düşünüyoruz.
Hatayspor taraftarına bizim gibi gençlere destek vermelerini çok istiyoruz.
Hatayspor taraftarının bizi desteklemesini istiyoruz.
Hatayspor'u sevin. Hatayspor'u desteklemeye devam edin. Hatayspor umuyorum ve diliyorum çok kısa zamanda kendi öz kaynaklarıyla yaşamaya devam edecek.